Yine İstanbul'dayız. Karaköy'de beş katlı yüz yıllık tarihi bina kaderine terk edilince günden güne çürüdü. Bu sabah bir kısmı yıkıldı. Akşama doğru da büyük bir gürültüyle komple yerle bir oldu.
Karaköy'de tarihi metruk bina yerle bir oldu. Etrafı toz duman sardı.
Bölgenin tarihi yapı stoğunu acil olarak elden geçirmek gerekiyor. O anlaşıldı.
sekiz yıl önce Koruma Kurulu o bina için güçlendirme ve restorasyon kararı almıştı. Ancak iddiaya göre mülk sahibi o çalışmaları yaptırmadı. yüz yaşındaki bina tehlikeli bir hal aldı.
Altı buçukta yukarıdan bir parça parça taşlar düştü.
Şu anda Karaköy'de bulunan Kemeraltı Caddesi'ndeyiz. Cadde üzerindeki beş katlı işte bu binada sabah saatlerinde önce büyük bir gürültü duyuldu. Ardından dış cephesinde çökme yaşandı.
Hemen tedbir alındı. Önündeki yol trafiğe kapatıldı. Tramvay seferleri durduruldu.
Bakın şu anda tramvay yolu üzerindeyiz. Burası Eminönü Kabataş seferlerinin yapıldığı nokta ve Tophane durağına da çok yakın. İşte o bina da tam bu yolun kenarında bulunuyor ve hal böyle olunca da şu anda seferler yapılamıyor.
Saatler süren bekleyişin ardından tarihi metruk bina kendiliğinden büyük bir gürültüyle yıkıldı.
Biz de deprem oluyor zannettik. Komple bina aşağı çöktü. İşte toz duman içinde kaldı. Ondan sonra işte hal bu hale geldi.
İşte bakın az önce yüz yıllık tarihi bina çöktü. Sabah saatlerinde alınan önlemler sayesinde kimseye bir şey olmadı.
Enkaz kaldırma çalışmasıyla birlikte çöken bina için inceleme başlatıldı.